Selam Freddy.
Selam Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Kostümünü yine giymiyor.
<laughs> Her zamanki gibi.
Evet ama onu illaki bulacağız. Sadece taktığı o Freddy maskesiyle bu iş biraz zor.
Gördüğün gibi o buralarda yok. O yüzden niye başka taraflara bakmıyorsun?
Güvenlik! Ananı bellemeye geliyorum. Aa, aman aa!
Dur, güvenliği mi gördün?
Evet, güvenlik işte tam şurada.
Hayır, o bizim Freddy.
Hayır, yine o yedek Freddy maskesiyle şey yapıyor işte. Biliyorsun ya, tanıma sistemlerinde oynuyor. Aa, amına koyayım. Eğer o Freddy ise niye şu sokuk el fenerini gözüme gözüme sokuyor?
Yani senden korktuğu besbelli.
Korkuttum besbelli mi? O feneri sana sokacağım şimdi.
Foxy, sakinleş.
Hayır ya, bu sıçtığımın yerinde onun o sahte kılığının ardını görebilen tek kişi benim. Değil mi ballonboy?
Onun Freddy olup olmaması pek umurumda değil. Benim tek istediğim onun o tatlı, seksi pil çiftini elleyebilmek.
Yetti lan artık. Çıkar şu maskeyi hemen.
Yalnız oyuncak o.
Ne? Hatta şey yapalım. Nerede o Freddy? İki tane Freddy olamaz değil mi? Freddy!
He.
Bak şu işe. Odada iki Freddy var şimdi.
Güzel.
Bonnie, oha, kendini siktirtme bana.
Dur, burada ne oluyor ya?
Güvenliği arıyoruz.
Lan güvenlik şu!
Onun Freddy olduğuna eminim ben.
Lan anasının amı! Freddy sensin! Nereye be?
Çek o elini omzumdan.
Hocam bir şey soracaktım.
Bonnie dinle. Hatta bir dursana. Saat kaç? Hey mangle. Saat kaç acaba?
5'i 59 geçiyor.
5 mi 59? Aha da güvenlik.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Piller!
Hayır, hayır. Ben Freddy'yim değil mi çok? Aa, ananı sikeyim. Selam.
Kendini siktir. <laughs> Bunu kim yazdı?